Yani e, hocayı çok fazla tanıma fırsatımız olmadı. Çünkü EuroLeague'de e, maalesef e, hiç beklemediğimiz e, mağlubiyet, hiç bütün sezon maç kaybetmeyip tek maçı kaybedip e, yarı finalde dönmek bizim için çok yıpratıcıydı. Hani Türkiye Ligi'ni nasıl kazanacağız diye düşünüyorduk. Ama e, hocanın gelişi hem bireysel olarak hem de bütün takımı inanılmaz bir şekilde etkiledi. Yani müthiş bir enerjiyle geldi. İlk günden zaten iki antrenman yapma fırsatımız oldu. Üç maç oynadık ve bitti on gün içinde sezon. O yüzden çok fazla tanıma fırsatım olmadı ama on gün için değer, on gün içindeki e, Miguel Hoca'yı değerlendirmem gerekirse e, bence sadece basketbol odaklı, hani sadece işine odaklı ve kimden ne alabilirim? Hepimizi tanıyan isim, tanıyan birisi geldiğinde de bireysel konuşmaları oldu hepimizle. Kimden neyi alabilirim? Kim neyi benim için yapabilir? E, bunu bilerek bence hepimizi oynattı. E, ben de final serisinde tüm sezonda almadığım süreleri aldım. E, bana, Olcay'a e, çok fazla bu kadar süre almıyorduk. Özür dilerim, gelene kadar. E, çok fazla şans vermeye ve güvendiğini hissettirdi. Benim için çok değerliydi. O yüzden çok heyecanlıyım. Ee, yeni sezon onunla başlayacağım için kendisi de final oynama başarısını gösterdi Eurobasket'te. Evet, zaten çok değerli bir koç. Kariyeri de hani Ekaterinburg'da İspanya milli takımıyla başarılar almış. Ya final oynayan hani müthiş bir antrenör. O yüzden çok değerli onun gibi bir antrenörle çalışacak olmam. Ee, Eurobasket'te de biliyorsunuz bütün takımlar aynı otelde kalıyoruz. Kendisiyle birebir üç defa dört defa hani denk geldiğimiz ve ayaküstü ya da oturduğumuz konuştuğumuz anlar oldu. Ee, hani Tilbe burası çok iyi geçiyor. Seni çok iyi görüyorum. Ee, kulüpte de tatilini yap. Kulübe aynı motivasyonla bana geri gel. Hani kulübe geri gel dedi. Benim için çok değerli e, bir antrenörün hani gün sonunda size oynatmayabilir. Ee, şartlar her her maç oynayamazsınız. Herkesin maçı farklıdır. Tutacağı oyuncu farklıdır. O gün sizin gününüz değildir. Şutlarınız girmiyordur. Ama antrenör bunu bildiğini hissediyorsanız zaten neden oynamadığınızı sorgulamazsınız. Antrenörünüzün niyetini, size yaklaşım tarzını ya da sizi nerede kullanacağını size söylüyorsa. Oynamanızı düşündüğünüz ama oynatmadığı maçta neden oynatmadığını size dile getiriyorsa oyuncu motivasyonla devam eder. Tamam koç der, ben bu maç anladım. Diğer maça hazırlanacağım. Koç on gün içinde bana bunu hissettirdi ve ben final serisini e, takıma elimden gelenin en iyisini yaparak güzel bir enerjiyle oynadım. O yüzden e, bu küçük konuşmalarımız, e, onu on gün içinde tanıdığım, verdiği fırsatta e, beni çok heyecanlandırıyor yeni sezon için. E, çünkü biliyorum beni nerede kullanabilir, benden ne istiyor, benden ne bekliyor. E, bunlar e, oyuncunun aklının temiz olması ve antrenman yapmaya devam etmesi açısından çok değerli. İletişim çok önemli. E, konunun özeti. Oyuncuların arasındaki iletişim, koçla oyuncunun iletişimi. Neden oynayıp neden oynamadığınızı bildiğiniz takdirde çalışmaya devam edersiniz ve doğru zamanı beklersiniz. Çünkü doğru zamanın geleceğini koçunuz size söylüyor.
Ya da gelmeyeceğini söylüyor. Başka yollara bakarsınız ama önemli olan iletişim. Yeni koçumuzun iletişimi müthiş. on gün içinde bile çok iyiydi. Turnuvada aynı şekilde hepimizle konuştu ve çok iyiydi. Diğer oyuncularla da bu arada çok babacan birisi kendisi. Böyle biz e, tipini falan da hani çok sevdik. Çok böyle yakın hissediyoruz. Çok baba gibi hissettik. Diğer takımdan oyuncularla sürekli iletişim halindeydi. Bence bu da bir koçu, bir insanı değerli, kaliteli kılıyor. O yüzden e, inşallah çok güzel bir sezon geçiririz Fenerbahçe'de. Çok heyecanlıyım onunla tekrardan çalışacağım için. Yani pilatesi saymıyoruz onu çünkü kendi fiziğim sakatlıklardan zaman zaman koruması için yapıyorum. Ama voleybolcu olabilirdim. <laughs> Ya tekrar gelsem yine basketbolu seçerdim. Çünkü e, bu ben mücadeleci bir insanım. E, tabiri caizse saha içinde kavgaya, kontaklara, hani o çarpışmalara girmeyi seven, e, mücadele etmeyi seven bir insanım. Voleybol çok temas sporu olmadığı için o biraz da görüntü ve şıklık anlamında hani voleybolu söylerdim. Ama e, karakterim açısından yine basketbolu seçerdim muhtemelen. Çünkü e, hayatım boyunca hep mücadele ederek bir yerlere geldim. Basketbol verdi bunların hepsini bana. E, nankörlük olur o yüzden başka bir branşı seçiyorum demek. E, büyük bir şansım oldu basketbol benim. E, gittiği yere kadar da bunu devam ettirip bu hem Allah vergisi yeteneği hem de imkan imkan imkanı verilen, sahip olduğum her şeyin e, karşılığını vermek istiyorum. O yüzden hem e, saha içi hem saha dışı hem de aileme karşı, herkese karşı bana böyle bir şans verildi. Ve bu şans doğrultusunda en iyi yerde layığıyla yapmaya çalışıyorum işimi. E, ailemi, insanları gururlandırmak istiyorum. O yüzden yine basketbolcu olurdum. E, belki oyunculuk yapabilirdim. Böyle taklit yeteneği falan var <laughs> arkadaşlarım söylüyor ama spor açısından yine basketbolcu olurdum. Hani e, özellikle bu kamp sürecinde e, çok fazla böyle Türkçe rap dinliyoruz kızlarla. E, Ben Fero'nun e, motivasyon şarkısı ve Bitmiyor şarkısını çok fazla dinledik. Orada bir sözü var. Hem sert hem funny diye. Hem sert görünüyor ama komik. Tam olarak beni tarif ediyor şarkının bir kısmı. Ben de ve arkadaşlarım da hep böyle e, tanımlarda. Hani saha içinde ya da dışarıdan çok sert görünüyorsun. Çünkü benim duvarlarım var insanlara karşı. Çok fazla kırılmamak için e, önce insanları analiz ederim, süzerim. Kimi zaman bu birazcık yanlış bir görüntü veriyor olabilir ama e, çok fazla belki yarı yolda bırakan insan olduğu için önce artık süzmeye başlıyorum insanları. Hani analiz etmeye çalışıyorum. Daha sonrasında o komik ve aslında çok çocuk gibi olan tarafımı göstermeye başlıyorum. Bu birazcık zaman alıyor. Ama bu zamanı veren ve sabreden insanlar zaten sonunda benim e, pozitif enerjimle ve güler yüzümle karşılaştığı için sabreden insanlar bunu hak ediyor. O yüzden hayatımda da o insanlar var. Çok eğlenceli biriyim dışarıda, çok komiyimdir.
E, komik videolar çekerim, arkadaşlarıma yollarım. Kafamda binlerce caps, binlerce komik şeyler, e, duruma yönelik hani bir şey yaşarız. Aa derim, filmde şöyle bir şey olmuştu. Bir tane dizide böyle bir sahne vardı. Çünkü çok fazla izlerim. Gibi dizisini, Prens'i. Oradaki bütün replikler aklımdadır. Hani kendim de çok fazla espri yaparım. Ee, gergin bir ortamı böyle neşelendirmeye falan çalışırım. O yüzden çok sert görünüyorum ama aslında çok yumuşak kalpli ve eğlenceli bir insanım. Ee, dediğim gibi e, minimaldeki yakın çevremle, e, bunu hak eden demeyeyim de buna sabredip e, benim gerçek tarafımı, gerçek yüzümü, gerçek karakterimi görmek isteyen ve gören insanlarla e, bu tarafımı yaşıyorum. Bu da zaten e, daha güzel ve kaliteli e, kılıyor. Çünkü herkese aynı davranmak zorunda değilsiniz. Hani bu sadece eğlence anlamında değil, sevginizi de, sabrınızı da, her şeyinizi, iyi niyetinizi de insanlar size ne kadar veriyorsa ya da bunu ne kadar almak istiyorsa o kadar verebilirsiniz. Çünkü diğer türlü yıpratıcı oluyor. E ben de otuz yaşındayım artık. E, bu cümleleri kurana kadar defalarca yıprandım. O yüzden e, eğlenceli ve e, çok minnoş olan tarafımı e, bunu çok benden almak isteyen ve e, almaya seven, hevesli insanlarla küçük bir e, nişanlım, ailem ve arkadaş grubumla yaşıyorum. O yüzden eğlenceli bir insanım dışarıda. Bu çok görünmüyor. Özellikle sahada kendimi izlemek istemiyorum. Çok agresif görünüyorum. Çok böyle suratım mahkeme duvarı gibi. Çünkü başka bir dünyada oluyorum ben. Dediğim gibi hep mücadele ederek geldiğim için başka şeyler düşünmem lazım. O diğer eğlenceli tarafı ya da dikkatimi dağıtacak şeyleri kapatmam lazım. Sadece basketbola odaklanmam lazım. Çünkü beni etkiliyor diğer şeyler. Biraz duygusal bir insanım. O yüzden saha içinde sadece görenler dışarıda böyle bir eğlenceli anımda ya da farklı bir şekilde tanıyınca sen başka birisin, hani sahada böyle görünmüyorsun diyorlar. E dediğim gibi sabredince, birazcık analiz yapınca aslında ne kadar eğlenceli ve sakin bir insan olduğumu insanlar fark ediyor sonradan.